Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Amnesia'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu video çok korkmayacağım. Ciddiyim, çok korkmayacağım. Ee, geçen video çok fazla korkmuştum. Çok hızlı bir giriş oldu. Daha deminden beri hazırlanıyorum aslında. Ya çok sinirliyim bu arada, biliyor musunuz? Çünkü Valorant oynuyorum. Bu, bu video vallahi korkmayacağım. Valorant oynuyorum şimdi ben. Aa, feneri de açayım. Oyunda sürekli takıma böyle trolleyen, oyunu umursamayan insanlara göre ben tryhard oynuyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Anlamadığım şekilde sürekli de ölüyorum. Böyle adamı küçük bir saniye görüyorum. Sonra ölüyorum. Aa, aa keşke şuradan bir tüfek alabilsem. Aa, alabiliyorum. Lan. Durun bakalım, ben not almıştım. J'ye basınca bir şey olması lazım. Ha. Yani J bunu açıyormuş. J, M'ye bakalım. M de bunu açıyormuş. Flash da şu. E, bunun için ne diyordu? Hı. Efendim Orkun. Bu arada yanımda kardeşim var. Video çekerken şunu açalım. I- Işık her zaman için iyidir. Ee, bekleyin. Aslında ben şey yapmıştım ya. Gamma bende yüksek. Ben de sizin gibi video görmek için gammayı birazcık kendimde de normal ikiye çekeyim. Video kayıt programı ikide çekiyor sanırım.
Abi bu arada iPod Disk kanalını da söyle.
Niye? O bu böyle oyun aşırı korkunç oluyor. Ya bir şey deneyeceğim. Acaba bu videoda değişebilir mi? Çünkü geçen e, videoda sanki daha farklı kaydetmişti. Merhaba. Ee, Precious ne demek bilmiyorum. Yardım istiyor. Karga diyor. Karga bile ha, kartal ne demişti?
Kartal kartal.
Meyve mi dedi? Evet. Birazcık şu sanırım burada zamanı kaybetmeye gerek yok daha fazla. Geri mi döneceğim? Bunlar açılmıyor zaten biliyorsunuz bir önceki videodan. Aha. En sevdiğim eşya.
O silahı yerinden çıkartmayı dene.
Aa, ne? Kapı üstüme kilitlendi. Fuck.
İttir kapıyı.
Gerek yok korkun. Ya ittirdim zaten.
Öyle diyeceğim. Gizli, gizli bir yerden geçeceğim büyük ihtimalle.
Ne? Bak. Gene su, su çıkıyor. Lan baga girdi. Ya, sandalyemi istiyorum. Sandalyemi istiyorum.
Gizli bir yerden geçeceğim galiba.
Olabilir. Bu falan mı açılacak ya?
Kitaplara falan bak.
Ee, Tamam, benim yürüme sesim var. Kitapla alakalı bir şey yok. Bunu kaldırdığımda bir şey açılıyor. Of. Bu kapı kesin açıldı bu arada.
İnşallah açılmamıştır.
Aa, açılmamış. Tablolarla alakalı bir şey olabilir mi? Hayır. Bunları da çekemiyorum. Bunu da çekemiyorum.
Aa, şurada şifre yazma yeri var. Şu ne?
Nerede şifre? Oğlum bu kapıyı kilitleyen şey. Ne? Hadi.
Bence sandalyeyi al.
Aa. <gasps> Siz kimsiniz? Aa çocuklar. Aa lan ben. Aa Orkun bak. Şuradan bir tane bebek sesi geldi ve güldü. Aa bu oyunda. Aa bu ne?
Bence yapma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sana
<gasps> Ha tamam, onu buradan tekrar açabilirim. Ya ne yapacağım ki şimdi yani? Gitmek zorundayım. Wow, tablolara bak, tablolar. Bu arada saat bir. Ne oluyor bana? Ya domuz gelmesin ha. Bu oyunun yaratığını gördüm. Domuz gibi bir şey, aşırı korkunç. Oh, ben buraya girmiştim. Oha, buradan birileri beni mi izliyordu lan? Bunu bilmek çok ürkünç. Ya bu domuz kafası da her yerde. Bu, aa, doğru lan.
oyunun simgesi o domuz.
Biliyorum. Ya tamam. Anlamadım. <laughs> Ya bu arada ama cidden aşırı korkunç ya. O domuz ne, nerede ne yapıyorsak hiç görmek istemiyorum. Size de göstermek istemiyorum arkadaşlar. Şuradan da bir geçiş vardı. Buraya da bakmak istiyorum. Ha burası hiçbir yere çıkmıyor. Daha demin geçenler normal çocuktu ya.
Hmm.
Ben bu arada... Aha. Tamam, arkaya bakmak iyidir. Aa, korkmaya başladım evet. İnşallah bağırmam çünkü annemler uyuyor lan. Birilerinin duş alırken mi izliyorsunuz? Sapıklara bak ya. Bunu direkt elimle açamıyorsam arkadaki şeyi elimle açacağım. Evet. Bu arada bak şu domuz cidden gelmesin ya bu oyun. Ben böyle hiçbir şeyden kaçamam, tamam mı? Ya bu domuz çok ürkünç bir şey. Böyle garip. Çok garip bir şeydi. Ya ben gördüm, görmez olaydım. Videoya kapak fotoğrafı arıyordum geçen oyun, geçen video için. Ya ilk videom için. Allah belanı versin. Kapadım bile gözlerimi. Aslında kapamadım. Allah belanı vermesin. Bu ne?
Of. Ya bir video için katlandığımız şeylere bak bak. Domuz buradan gelirse var ya, çok korkuyorum bu domuzdan ya. Belki belki seriyi bitiremem bu domuz yüzünden. Ne oldu? Tamam, inşallah korkunç bir yere atmazsın beni. Kurtulduk değil mi? Mutlu son, video bitsin. <laughs> Hadi mutlu son ver. Hadi mutlu son ver, oyun bitmiş olsun. Lütfen oyun bitmiş olsun. Lütfen oyun bitmiş olsun. Lan burası ne lan böyle, çok daha korkunç. Lan ışık açık böyle gözüküyor bir de. Aha, of.
Fırla fırla fırla. En üst kat.
Ne diyor? Left shift mi? Orkun şu tuş ne lan?
Sol shift diyor.
Bunları biliyorum. Oyunun optimizasyonu bir boklar oldu.
Burası en üst kat. Buraya çıkılmıyor normalde.
Ve biz çıktık.
Ah, şu tablonun arasında bir şey vardı. Geliyor.
Bizim buraya çıkmamız bir alametlerin başlayacağı anlamına geliyor. Hmm, aşağı inebilirim.
En alt kata da inebiliyorsun artık.
Aa evet. Bir şey deneyeceğim. Diğer taraftan da gitmek istiyorum.
Bence koşma.
Orkun dur dakika. Shift dediği koş anlamına mı geldi? Yok, burada hızlı olmak istiyorum yani, bir şey yok. Bence yok. İnşallah yok.
Tamam.
<laughs>
This way Papa. Come on this way.
İnsan evinde niye fenerle gezer ya? Bak. Ne oluyor lan?
Abi The Haunting malikanesindeki yere benziyor bura.
Oğlum burada hep deprem oluyor. İzmir mi lan bura? Burada İzmir'de oturuyorum.
Japonya.
Ee, İnşallah evi iyi yapmışlar.
Abi, abi oha lan.
Bak gene domuz.
Blue The çok benziyor.
Ya tamam Orkun. Aa harbi lan benziyor. Peki tablo var mı?
Bayağı benziyor.
Bu arada burada çok büyük ses var. Bir şey yaklaşıyor sanki. Bu oyunda ölme yoktur inşallah. Aslında ölme varsa birkaç kere öldükten sonra alışırım da. Ama bak şu domuz buralarda yoktur inşallah ya. Al işte. Ben burada içki falan içmek istiyorum. Sarhoş olayım görmeyeyim ya. Bu ne?
Ya.
Çok ses geliyor. Ben bir yere saklanmak istiyorum. Yok mu saklanabileceğim bir yer?
Ama ben korkmaya başladım.
Ben hiçbir şey anlamadım. Orkun bir de ben burada oynuyorum şu an, bacaklarım terliyor. Birisi çığlık attı. Tamam. Tamam, sakin ol Engin. Sakin ol Engin. Sakin ol. Işınlanıyoruz lan, ne oluyor? Tam ışınlanmadık. Olsun. Olsun. Ben dışarı çıkabileceğim anlamına geliyor falan diye düşündüm. Ya, lan daha demin bu çalıyordu. Ya bak. Hiç araştırdınız mı veya bu oyunu daha önceden gördünüz mü bir yerde hiç bilmiyorum beni izleyenlerin. Hiç tanımadığım ve beni izleyen birisi varsa ona sesleniyorum bak. Bu domuz cidden çok korkunç. Lan oyun optimizasyonuna ne oluyor? Of, of ya kesin bu tablonun arkasında da bir şeyler var. Ben hiç kendimi güvende hissetmiyorum. Belki bu domuz beni izleyerek bir şeyler yapıyordur. <laughs>
Domuz bence şerefsiz. Domuz imposter. Domuzla oynayın.
Keşke öyle bir şey. Lan ne oluyor lan?
Domuz geldi.
Harbi bir şey oyunun optimizasyonuyla oynuyor. Aa.
Oha. Altıma sıçtım bu arada.
Domuz mu sandın? Lan bu milattan önce de yok muydu?
Hayır.
Abi aa ne?
O silah keşke alabilsek.
Ya Orkun bir şeyler sesler geliyor. Ya istemiyorum ses mes, tamam mı bak. Hayır. Birisi tısladı. <gasps> Domuzun yeri orası. Vallahi çok büyük spoiler yemiştim daha önceden ve domuz buradaydı. Allah belasını versin domuzu. Kim eklediyse bu oyunu. Bak ben keşke korku oyunu videosu çekmeseydim diyorum kendi kendime şu an. Bak ben bu ayının içinde dur. Ne?
Bence sen bu oyunun yanına git, bir daha da çıkma.
Keşke lan. Tamam ben yürüyormuşum. Bu ne lan? Ya of of.
Böyle gideceksin.
Zorundayım değil mi oraya gitmeye? Abi bu kapı da açılabilir.
Hayır çık.
Değilmiş. <sighs> Allah'ım. Sen beni kötü domuzlardan koru ya Rabbim.
Oha.
Allah belasını versin. Ya domuz baltayla falan koşmaz değil mi üstüme? Evet. <gasps> O ne? O ne? O ne?
Kapa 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 kapa.
O ne öyle?
Çocuk çocuk geçti, çocuk geçti.
Çocuk mu geçti? Oğlum. Ya. Video on dakika oldu Engin. Bunu birazcık uzatmam lazım. En az on beş yirmi dakika falan olsun. Tam buraya giriyorum. Bismillah, bismillah, bismillah.
on beş dakika.
Ya şu an bacaklarım titriyor.
Dualarımı sokuyor. Domuz gelmez.
Belki buraya saklanırsam beni bulamaz.
Abi bu oyunun speedrun'ını bulalım. Oyunu bitirdik diye video atalım.
<laughs> Arkada yabancı ses olsa bile ben İngilizce biliyorum artık. Tamam tamam şu an bir şey yok. Lan bu ne? Lan su. Bende var ya ucu boklu değnek. Ben niye her yere giriyorum ki? Dümdüz ilerlemem lazım. Oyunu ne kadar erken bitirsem o kadar kâr. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şaka maka domuz çıkmadı lan. Domuz böyle bir yerde vardı. Belki de mahzen falan vardır bu oyunda. Benim en istemediğim şey.
Belki o bayağı
Çok ürkünçsün be oyun. Oğlum ya kim yaptı lan bu oyunu?
hayatındaki en korkunç oyun bu mu şu ana kadar oynadığın?
Ya ben korku oyunu oynamadım ki daha önce de yani.
Hayır, kork gördüğün en çok korktuğun korku oyunu hangisi?
Ya bu çünkü ben yani korku oyunlarının videoları bak çok farklı bak. Bu oyunu oynama cidden aşırı fark var aralarında ya. Ben ben Soma oynasam bak o oyun geriyor ya.
Soma oynasın.
Ben bir şeylerden kaçamam. Vallahi kaçamam böyle oyun. Lan ne oldu? Ne? Orkun tamam ben o kapıyı elemeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bence buraya gel.
Lan ben buraya girdim. Ne oluyor?
Oo.
Dönüp dolaşıp buraya mı geldim ben?
Evet.
Çok ayak sesi var benden. Çok ayak sesi geliyor. Niye bu kadar uzun koridorlar var bu oyunda ya?
Oğlum bu adamın bu evi alacak para nereden geliyor ben onu merak ediyorum.
Kim arıyor bizi? Çocuklarım nerede? Senin çocuklar var ya. Bir tane domuz var. Hiçbir şeyden haberin yok. O domuz var ya, büyük ihtimal onları şu an yiyor.
Bence çoktan yedi.
Bu arada videoyu izliyorsanız de yorum falan atar mısınız ya? Beni izleyen insanları merak ediyorum. Geçen video altmış sekiz yetmiş tarzı izlendi. İlk videoya göre çok iyi. Among Us, Among Us fazla izlenmedi sanırım. Ya benim paylaşmamla da alakalıdır belki. Ama aa. Hii. Tamam, en son en son. Bu kapı açık değildi değil mi? Bu kapı yeminle açık değildi.
Sen buradan gittin ya.
Hayır oğlum, buraya hiç gelmedim. Gelmişim. Ne oluyor lan, ben şizofren miyim? Heh, ilk videoda böyle demiştim. Aga be, eski günler.
Eski gün dediğim iki gün önceydi.
Hayır, onu pazar günü çektim. Aa bak şimdi. Şu an domuz buradan atlayamaz değil mi?
Tamam.
İnşallah.
Ya.
Burada domuzu görürsem bir selam veririm. Bir daha da karşıma çıkmasın.
Aynen.
Atlayamayacaksa öyle.
Sen bence domuzu görsen direkt alt F dört çek.
Alt dört çekmem bak. Bunu yaparım. Evet arkadaşlar, videomu <laughs> izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Derim. Aa, aa burada bir şey yok. Lan. Ama bunun açılması falan gerekmiyor mu? Oo, you touch my tralala. Oh my ding ding dong.
<laughs> Video uzatma çabaları. <laughs>
Hayır oğlum, onunla alakalı değil. Ya videoda bir şey yapmam lazım benim. İlla bir şey yapmam lazım ve şu an burada takıldım galiba.
Arkana baksana, bir yeşil bir şey var. Dön arkana. Şurada. O ne?
Amblamba. Büyük ihtimal buradan çıktığımda bir şey olacak.
Aynen, biz sarsılacağız. Oha, sarsılma.
Oğlum kapı kapanma sesi hiç bu kadar fazla gelmemişti bana.
Arkadaşlar bugünkü bu videoda bu kadar arkadaşlar.
Buraya girdik. Kapalı.
Düz gideceğim.
Allah Allah, ne yapmamız bekliyor bu oyun ya? Gene gizli bir geçit falan mı var? Şu an nedense böyle garip bir rahatlama geldi bana.
Sen ee, en üst katta, en üst katta bir şey yapacaksın.
Buradan geldik. Hayır, en üst kata başka ne?
Aa, bir kapıya hiç ben, ben bu kapıya en son girerim şey demiştin ya, o kapıya gir.
Aa.
Abi
Oğlum o kapıya girdim. Şuydu sanırım. Belki easter egg vardı. Şunları bir şeye sokayım. Ne oluyor lan? Dur bak. Testereyle bir şey mi kesiyor birisi? Kolay gelsin, kolay gelsin. Bana bana bulaşma da. Hop. Dur bu ne? Bilardo'yu pek bilmem de galiba en son siyah sekizi mi sokmamız gerekiyormuş. Öyle bir şey var. Siyah sekizi bulursam en son onu sokacağım.
ne alaka?
Bak bu beyaz. Öyle oğlum. Bu siyah sekiz mi yoksa?
Hayır, dört oldu.
Hayır, hayır bu siyah sekiz. Daha önceden bilardo oynamıştım da çok bilmiyorum böyle olayları. Lan. Peki şunu... Ah. Acaba bilardo oynayabilir miyim? Korku oyunda bilardo oynadık.
Çok riskli oldu.
Gene bu ya. Lan top nereye gitti? Burası sanki birazcık daha kararmış. Bak oraya yaklaştıkça o ses artıyor. Tamam, beya beyaz konmuyor zaten. Yok bir easter egg falan yapmış. Tamam, beyazı da atalım o zaman.
Video baksana kaç dakika olmuş.
Ben kendimi yakmak istiyorum. Olmuyor mu?
Videoya baksana kaç dakika olmuş.
Bak.
Burada bir şey yok değil mi? Tamam. Lan ben bu kapıyı hiç denemedim bu arada. Aa.
Bir şey vardı değil mi?
Ses bundan geliyormuş ya.
Keşke açılsaydı.
İyi ki açılmıyor.
Oo. Gördün mü geçen şeyi?
Nerede ne geçti?
Şuradan bir şey geçti, ben gördüm.
Tamam, iyi ki görmedim. Bunun altına saklanabiliyor muyum? Hadi be. Aa, ne yapacağım ki ben şimdi?
En iyisi bence burada kapatalım.
Benim Orkun bu oyundaki şeyim korkmadan videoyu kapatmıyorum ama çok da uzun tutmak istemiyorum.
Ama o ışıkların ışığın yeşil ışıkları.
Ya oraya gitmek istemiyorum şu an. Kapatıyorlar zaten elektrik faturası fazla gelmesin diye falan galiba yani. Saçma saçma. Ben açıyorum sonra kapanıyor. Baksana burada bu kadar az ışık yoktu. Dönüp dolaşıp aynı yerler. Aa, ben buraya girmemiştim sanırım. Kilitli bura. E ne yapacağımı bilmiyorum ki ben.
Kapı var.
Hayır, bu böyle şeyler, kapılar açılmıyor.
Bak bu ayıyla alakalı.
Dur dakika. J M
Böyle basınca
A. Orkun şurada bir şey açtım. <sighs> Bismillahirrahmanirrahim.
yirmi dakika olmuş. Bence kapatalım.
Devam. Devamını. Acaba domuz burada mı?
Kapatma bence. Niye kapıyorsun ki, mal mısın?
Yok, kapayacağım. Aa, domuzun mekanına geldik. Ben şöyle bir şey teklif ediyorum size. Ben çok fazla korkup bağırmak istemiyorum bu videoda. Yani yirmi dakika olmuş zaten. Ben de çok uzun da tutmak istemiyorum videoyu. Burada ne var lan?
Bence gitmesen daha iyi.
De merak ediyorum ki yani.
Aynen bura. Bura domuzun mu?
Sesler de geliyor. Evet, domuzun mekanı bura. Bir de tıs tıs bir şeyler sesler. Şuradan bunu alsam en azından elime.
Domuzun kafasına
De bunu açtığımda büyük ihtimalle şurası mekanizma çalışacak. Şuradaki şey açılacak.
sonra domuzu alacaksın.
Aşağıdan domuzu falan görebiliyor muyum lan ben? Tam göremiyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aa, bir sonraki video için geri sayım başlatın. <laughs> Kanalın ismi geri sayım. Ben çok konuşuyorum ya. Aa, ne yapsam? Hadi videoyu kapatayım ben en iyisi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bunu çok söyledim. Ben korkudan ne yapacağımı bilmiyorum.
Bir like.
Ama bak yorum atın, lütfen yorum atın. Beni tanımayan birisi izliyorsa çok merak ediyorum. Beni izleyen var mı?
Bir yorum atın, bir like atın, bir abone olun, bir de paylaşın.
Yorum atın. Ya merhaba deyin, bir şey deyin. Ya, sadece merakımdan söylüyorum bunu ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi geceler veya günaydın, ne zaman izliyorsanız. Bay bay.